Arkadaşlar, ben burada bir şey göstermek istiyorum şimdi. Bu arkadaşımız Silme Adı Altında bayağı Etiler'de tanınmış bir yer. Bir tane arkadaş yazmış, yerini de bildirin de bu hataları yapmayalım diye. İsim tabi veremiyoruz. Etiler'de bir yer ve bayağı bilinen bir yer. Bilmiyorum tam net gözükebiliyor mu? Şu anda silme yaptım ben oraya. Silme Adı Altında, solüsyon adı altında ten rengi geçmişler üstüne. Bayağı kaşı zaten silmeden de gördüm. Böyle sarı sarı gözüküyor. Ten rengi geçirmiş. Yani bu silme değil. Bu tam tersi kamufle etme üstünü. Hatta bu ten renkleri bu boyanın atacağı varsa hapsediyor oraya. Atılmasına izin vermiyor. Bir de göstermek istiyorum. Bakın bu kaş koyu kaş. Koyu kaş olduğu için gördüğünüz gibi bu silinme yapıldı. Kırmızı olmadı hemen. Bazı arkadaşlar soruyorlar hemen kırmızı olacak mı? Hatta bu güzel bayan da sordu kırmızı olacak mı diye. Hayır, seninki kırmızı olmayacak. Seninki daha siyah olacak. Bakın bu kaşa silme yapmadım. Bu kaşa şu anda silme yaptım. Silinen yer daha önceden 3 seans gitmiş başka bir yerde. Dediğim gibi bilinen bir yerde ten rengi geçmişler. Siliyoruz diye, solüsyonla siliyoruz diye ten rengi geçmişler üstüne. Bu biraz uzayacak tabii. Seans sayısı uzayacak.